Arkadaşlar bu koçu kırk bin liraya sattık. Evet, şaka değil, gerçek. Bu koçu kırk bin liraya sattık. Hangi hayvan ne kadar yem yedi, ne kadar süt verdi, kaç yavru yaptı. Gel bakalım güzel kuzular, gelin gelin gelin. <laughs> Acıktınız mı siz? Hemen ben misliğe vereyim ya. Hmm, yemez, elden de yemez. İlla ki tabağa koyacaksın. Sen hiç dürüm mürüm yemiyor musun ya? Ekmek arası falan, fast food. Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kapalı ama ılık bir günde sizlerle beraberiz. Bugün şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Otlarımız bitmişti biliyorsunuz. Otluktan, yani yoncayı biçtikten sonra burada yer olmadığı için kaldırdığımız arkadaşımızın deposundan buraya ot getirmeye başladık artık. Çünkü otlar bitti. Henüz yoncayı biçmeye de yaklaşık bir, bir buçuk ay zaman var. Ee, otları taşıyalım buraya. Koyunlara baktık. Hava yağmurlu görünüyor. Belli değil, yağabilir, yağmayabilir. Dolayısıyla hayvanların yemini biraz fazla tutup bugün dışarı çıkarmamaya karar verdim. Şöyle bir kuzularımıza bakalım, durumları ne? Anneler burada yiyorlar. Bakın bu kuzular da bayağı bir gelişti. Şu benekli olan güzel kuzumuz Nida Zehra. Şimdi bu ikisinden birine isim vereceğiz. Yalnız e, dün bir mesaj aldım. Daha doğrusu videonun altında bir yorum aldım. E, çok canım sıkıldı ve de çok üzüldüm. E, İngiltere'den bizi takip eden bir abimiz e, Murat Bey depremde kızını kaybetmiş. Dolayısıyla kuzuları görünce de ya kuzulardan birine benim kızımı, kızımın ismini verir misiniz dedi. Ben de seve seve dedim. Hem çok üzüldüm hem canım sıkıldı. Bunların üçü de kız olacağı için, sürekli burada kalacakları için şimdi e, Nida Zehra'nın yanına yeni bir arkadaş daha gelmiş oldu. İsmi de Aysel Mira olacak. Allah sabırlar versin. Yani bir şey söyleyemiyorum. Şimdi sabah sabah yine moralim bozuldu. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım şu otlarımızı bir taşıyalım buraya bakalım. Bunları böyle ikişer ikişer taşıyacağız. Kamyonete sığdığı kadar sekiz balya on balya falan getiriyordum. Akşam ben iki balyasını taşıdım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört. iki taşıdım evet. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz balya getirmişiz. on balya falan alıyor zaten. on balya da bize aşağı yukarı beş gün altı gün falan idare ediyor. Ondan sonra yakında gidip yenilerini getiriyoruz. Orada da çok fazla kalmadı zaten bu <laughs> e, yoncanın biçme süreci biraz uzarsa otsuz kalabiliriz.
Tam yerler kurudu artık. Hayvanları rahatlıkla salacağız. Otlar bitince burayı bir süreceğiz dedik. Yine yağmur çıktı. Neyse. Olsun bakalım. Size güzel bir haberim var. Şu otları bir taşıyayım. Ondan bahsedeceğim size. Şunu bir kaldıralım. Bakalım. Burası ağzına kadar ot doluydu böyle. üç metre yüksekliğinde. beş yüz balya ot vardı. Koyunlarımız bitirdiler. Yağmur başlayacak. Yağmur başlamadan, otları ıslatmadan bir an önce taşıyalım buraya. Bunları ayak altından kaldırmadan tabii bunları taşımaya çalışıyorum. Sağa sola çarpıyorum. Temizlesene bir önünü be. Goldi çık oğlum. Vallahi ezilirsin ha. Boz, sen ne yapıyorsun burada? Hayırdır? Ne bekliyorsun? Yine bir inlik peşindesin ama.
Hayırdır kardeş? Ne yapıyorsunuz burada?
Bir problem yok. Keşif yapıyoruz.
Neyi keşfediyorsunuz kardeş? Burası yılların güngöreni. Yani varsa keşfedilecek bir şey beraber keşfedelim.
İki tane kaldı. Onları da getireyim. Bitecek işimiz. Aa, çiçek açmış. Aa, tomurcuklar çiçek açmış. Uf, kokuya bak. Uuu, mükemmel. Yakında bütün bahçe böyle olacak. İlk defa gördüm tomurcuğun patladığını. Bu seneki ilk çiçek galiba. Ya da ben ilk defa görüyorum. Bir tane de burada buldum. Şimdi bak, bu koku bir tanesinden gelen koku. Burada bu ağaçta binlerce var zaten. Bir de bahçede de yüz binlerce, milyonlarca var. Bunların hepsi açtığında burası buram buram mis gibi kokularla dolacak. Narenciye kokusuyla dolacak. Harika bir ortam olacak burada ya. En çok zaten böyle bir Nisan, Mayıs aylarını çok seviyorum. Bir de hasat dönemini. Hasat döneminde de aynı koku bahçeye doluyor. Ee, bu çiçek döneminde de. Hayırlısı olsun. Bol bereketli olsun. Hiçbiriniz çiçekleri dökmeyin, tamam mı kızlar? Hiçbiriniz dökmeyin. Bu kadar çok meyve olsun. Her bir çiçek meyve demek.
Ee, bunu nasıl yapacağız şimdi? Ha, bunları buraya bağlamıştım tavuklar girmesin diye. Şuraları açmam lazım. Bunu açmaya gerek yok. Evet, şimdi koyunların otlarını verelim. Mıstık ot. Ah, düştü. Bitirdin mi yemeğini? Allah'ım ya, kuzulara bak. Bağırma.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Bunlar kuzu olduğu için sapları, yaprakları yiyorlar. Sapları kalıyor. Saplarını yiyemiyorlar kalın olduğu için. Ama mıstık hepsini yiyor, öğütüyor. Değirmen gibi. <laughs> Yerken bu tarafa doğru itiyorlar bunlar da. Sonra uzanamıyorlar. Boyları küçük olduğu için daha. Hadi gelin yiyin yiyin. Sizi gidi sıpalar sizi. Gelin. Hadi bakalım. Akşama kadar içeridesiniz bugün. Bol bol vereceğim size. <laughs> Ya niye bağırıyorsun sen? Sen niye bağırıyorsun ki?
Evet. Tamam. Gel, gel, gel bakayım gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel hadi bakalım. Afiyet olsun size. İki tane anneye de bu ot yeter. Zaten mamalarını yediler. Evet. Ya sen daha kaç günlüksün ot yiyorsun? Şu kocaman abin ot yemiyor, sen mi yiyeceksin? Babadan kardeşler. Anneleri ayrı. Birininki Ile-de-France, şununki Ile-de-France. Annesi bu. Bunlar da babadan kardeşler. Koç orada ama anneleri Lakun. Evet, sularını da doldurduk. Otlarını da verdik. Bitti. Sabah bir balya ot verdik. Akşam da bir balya ot verdik. Vereceğiz. İki balya ot yiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi size hep bahsediyorum ya. Sürünün takibi, bakımı, süt verimi, kuzuların ikizlik oranı vesaire. Bunların hepsinin bir anlamı var aslında. Şimdi biz burada yavaş yavaş, biliyorsunuz, farkındasınız, lakuna doğru, yani süt koyunculuğuna doğru bir dönüşüm geçiriyoruz. Dolayısıyla bundan önce e, sakız ve sakız yavrularını, babaları her ne kadar Ile-de-France olsa da sakız ve sakız yavrularını buradan çıkarttık. İki tane sakızımız kaldı, gebe diye tutuyoruz. Onları da bir süre sonra çıkaracağız elimizden. Sürü takibi çok önemli dedik. Sürü takibinde koyunun süt miktarı, laktasyon süresi, çiftliğin genel süt durumu, hayvanların ikizlik oranı, aşı takvimi vesaire, bunların hepsinin ciddiye alınarak takibinin yapılması gerekiyor. Hangi hayvan ne kadar yem yedi, ne kadar süt verdi, kaç yavru yaptı, doğan kuzular ikiz eşi mi, doğumdaki, doğduktan sonraki ilk kiloları vesaire, bunların hepsini kayıt altına alacağız. Bunun için de çiftlik takip sistemleri var, işte uygulamaları var. Oraya günlük verilerinizi giriyorsunuz. Hatta ona şöyle de yapabiliyorsunuz. Tedavi görecek hayvanın günlük aşıları, vitaminleri, yeni doğan kuzuların aşı takvimi, bunların hepsini kayıt altına alabileceğiniz piyasada birkaç uygulama var. Biz de bunlardan bir tanesini bugün itibariyle kayıt yaptık ve artık bundan sonra çiftliğimizde yaşanan tüm gelişmeleri, hayvanlar adına tüm gelişmeleri an be an kayıt altına alacağız. Doğumundan ta ki anne olana kadar, yeni kuzular alana kadar. Lakun koyununa evriliyoruz, sütçülüğe evriliyoruz dedik. Dolayısıyla sakızları sattık dedik. Şimdi elimizde Ile-de-France'lar var. Bir koç Ile-de-France. Ee, burada bir anne Ile-de-France. Yani şu an gebe ama yavruları vardı. Ee, bir de burada var. üç. Burada da Yine Ile-de-France. Şu da yavrusu. Elimizde Ile-de-France var. Bunları ne yapacağız? Süt koyun, koyunculuğuna geçiyoruz. O yönde ilerleyeceğiz. Dolayısıyla bunları da elimizden çıkartmamız gerekiyordu. Biz ne yaptık? Dün bunları da çok isteyen, uzun zamandır benden isteyen birisine verdim. Muhtemelen bir iki gün içinde gelip alacak. Yani artık elimizde sadece lakun kalacak. Bir de şurada iki tane sakız var. Onlar Ile-de-France'dan gebe şu anda. Onlar kalacak. Doğum yaptıktan sonra erkek kuzusu varsa alıp kendi et ihtiyacımız için, kurbanlık için ayıracağız. Dişi kuzuları da olursa anneleriyle beraber göndereceğiz buradan. Şimdi gelin şöyle size bu koçumuzu göstereyim. Arkadaşlar bu koçumuz yaklaşık yüz on kilo. Bunu sattık dediğim gibi, iki tane de burada var. Bir tane de karşıda var yavrulu. Bu ikisi gebe. Bu arkadaştan gebeler. Değil mi? Değil mi? İşini iyi yaptın değil mi? Tosun. Kızma ya, kızma dur. Şimdi bunları sattık. Ya kaça sattınız, ne kadar para kazandınız? Arkadaşlar bu koçu kırk bin liraya sattık. Evet, şaka değil, gerçek. Bu koçu kırk bin liraya sattık. Koyunlarımızın her birini de yirmi beş bin liradan sattık. Şurada yeni doğum yapan koyunun kuzusunu da e, satın alan arkadaşımın oğlu var Yunus. Ona benim hediye olsun diye ona da bedel belirlemedik. Onu da hediye olarak verdik. Yani toplamda üç koyun bir kuzuyu, üç koyun bir koçu yüz on beş bin liraya sattık. Alan kişi bereketini görsün. Şimdi diyecekler ki ya bir koyun koç kırk bin lira eder mi? Koyun yirmi bin lira eder mi? yirmi beş bin lira eder mi? otuz bin lira eder mi? Çok daha fazlası eder. Ben bunları zamanında kayıt altına almış olsaydım, bu koç burada doğdu. Kayıt altına almış olsaydım, işte ikizlik oranını belirleseydim, günlük işte ya da haftalık et tutma oranını kayıt altına alsaydım, bu koçu ben seksen yüz bin liraya da satabilirdim ama kayıtlar olmadığı için alan kişi de e, bu hayvanın kaç günde bu kiloya ulaştığını, annesini babasını, ikizlik oranını bilmediği için bana güvenmek zorunda kalıyor. Ama elde yazılı, resmi bir şey olsa e, o verilere bakarak ona göre değerlendirir. Dolayısıyla benim sözüme itimat ederek koçu ve e, üç tane anneyi, bir tane de yavruyu satın aldı. Şimdi bu saatten sonra ne olacak? Tamamen artık lakuna döneceğiz. Dediğim gibi onları da kayıt altına alacağız. Günlük süt miktarları, ikizlik oranları, hastalık durumları tamamını günlük burada sağım yaparken kayıt altına alacağız hepsini. Hakkımızda hayırlı olsun. Yine bir abim bana demişti ki sen o <laughs> sütü istediğin kadar sağ, bir koyundan beş litre sağ, on litre sağ hiç fark etmez. Belgelemediğin sürece onun bir litre süt verdiğini kabul ederek satmak zorunda kalırsın dediği doğru. Kayıt altına alırsak en azından verileri gösteririz kendisine. O da bakar, ona göre alır. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bu koyunlarımız zaten hepsi ilçe tarıma kayıtlı ve küpeleri var. Şöyle hepsinin kulaklarına bakın. Hepsinde küpeler var.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk etapta bunları e, sisteme manuel olarak gireceğiz. Küpe numaralarıyla beraber takibini öyle yapacağız. Fakat biraz zaman ilerlediğinde buradaki hayvanlarımızın da gelin göstereyim onları da. Buradaki hayvanlarımızın henüz küpesi yok. Onlara şimdi küpe tabii sisteme kaydetmek için acilen küpe takacağız. İlçe tarım gelip yapacak onu. Daha sonra ilerleyen zamanlarda çipli küpeler var. Çipli küpelerle gireceğiz. Bir tane küçük terminalimiz olacak. Sistemi yapan arkadaşlarla görüştüm. Küçük terminalle cep telefonundan belki biraz daha küçük. Hiç uğraşmadan bunlar yem yerken kilide girdiğinde tık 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 hemen e, kulaklarındaki barkodlu küpeyi okutarak sisteme kaydedip artık girmeniz gereken verileri girerek işlemlerinizi çok daha çabuk yapacaksınız. Şimdi diyenler olacaktır ya senin orada yirmi otuz tane koyunun var. Ee, öyle barkodlu sistemlere o kadar para harcamalara ne gerek var? Olması gereken o arkadaşlar. Artık o bilinç yavaş yavaş bende de oturmaya başladı. Eğer bu alanda ilerleyeceksek her şeyi zamanında ve mükemmel yapmak zorundayız. Zaten beslememizle ilgili bir sıkıntı yok. Herkes biliyor. İkizlik oranlarının da aslında sebebi besleme rasyonumuz ve hayvanlara iyi bakmamız. Gerek konforu, gerek gezinti alanı, gerek işte ilgi, sevgiyle. Bu çünkü çok parametre var. Onlardan birkaçı değiştiriyor. Dolayısıyla biz bugüne kadar nasıl iyi baktıksak bundan sonra da iyi bakacağız. Tek fark hepsi artık kayıt altında olacak. Yedikleri yeme kadar. Evet, şimdi ne yapalım? Hayvanları burada bırakalım. Yağmurun sesini de duyuyor musunuz bilmiyorum. Yağmur da başladı. Şunu hemen kapatalım önünü. Bir tavuklarımıza gidelim. Yumurtayı toplayalım. Sularına bakalım. Yemlerine bakalım. Ondan sonra da çıkacağız buradan. Şimdi yağmur şiddetini artırmaya başladı. Ne kadar şiddetli yağar tahmin edemiyorum ama bugün hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Genelde tavukları böyle yağmurlu ve soğuk havalarda dışarı çıkarmam. Bugün bir çılgınlık yapacağım. Onlar da bu yağmurun tadını alsınlar diye dışarı çıkaracağım. Önce şu pideleri bir verelim. Şimdi bu pideyi görenler de acaba şeye e, tavuklara yem vermiyor mu ya, tavuklar aç mı diye düşünebilir. Onların yemliklerinde yemleri dolu. Bu sadece aparatif, böyle gezinirken kaybettikleri enerjiyi kazansınlar diye. Şöyle güzelce ıslatalım. Bol yumurtalı, mayalı Ramazan pidelerini yesinler afiyetle. Yemeleri böyle daha kolay olacak. Vallahi yağmura ne tepki verecekler bilmiyorum. Şimdi birazdan göreceğiz. Şu suların da bir susadığında geri gelmiyor hayvanlar. Kümese girmiyor. Dışarıda böyle sağa sola birikmiş pis sular varsa onları içiyor. Ben de bunlardan birkaç tane böyle buraya yaptım.
Dışarıda gezindiklerinde de ta kümese kadar gidip gelmesinler diye dışarıda otladıkları yerden, eşindikleri yerden taze sularını da içsinler. Ya benim kadar hakikaten hayvanını düşünen bir insan var mıdır ya? Şuraya bak. Yorulmasınlar diye neler yapıyorum. Ya da yorulmasınlar diye de değil. Belki hayvan e, şey yapacak. E, gitmeyecek kümese. Önünde su varken su ihtiyacı olduğunu hissetmeyecek. Su içmeyecek. E, dolayısıyla vücudunda eksik su olacak. Yani işte önünde temiz temiz su var, içsin. Şimdi. O da içinde bazlamalar falan da var ha. Geniş bir alana yayalım. Birbirlerinin üstüne çıkmasınlar. Hanımlar, müsait misiniz? Geliyorum. Günaydın abla. Yemek sizi bekliyor. Kahvaltınız hazır. Buyurun. Buyurun buyurun lütfen önden. Evet lütfen lütfen buyurun. E tamam ama ezmeseydin öbürünü iyiydi. Buyurun efendim. Kahvaltınız hazır. Hadi. Hadi kızım hadi çıkın. Hadi çıkın bakalım. Aferin size. Bak bak şuraya yumurtlamışlar. Kapı ağzına. Bak buraya her gün yumurtladıklarını bildiğim için dikkatli girdim. Yoksa bu yumurtaya basıp kıracaktık belki de. Hadi kızlar siz de. Hadi. Kış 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 kış. Vallahi arkadaşlarımız kahvaltıyı bitirdi. Hadi. Ne oldu kızım? İşte en büyük keyfim. Otur izle. Gel. Gel.
Hadi kızlar. Hadi gezin tozun, afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Tavukları dışarıya saldık. Yağmur da var. İnşallah yağmur çok fazla şiddetlenmez. Gerçi kapılar açık, şiddetlenirse de içeri gireceklerdir. İlk defa deniyorum yağmurda dışarıya. İlk defa bıraktım. Ama sorun yok gibi görünüyor. Evet. Bugün de böyle geçti. İnşallah bundan sonra daha güzel, daha sık videolarla sizlerle birlikte olacağım. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız, yorumlarda bizle düşüncelerinizi paylaşırsanız çok seviniriz. Birkaç video önce <laughs> bir arkadaşım demişti ki videoyu izlemeden beğenmemizi istiyorsunuz. Al işte videonun sonunda söylüyorum. Beğendiysen beğen işaretine bas. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kızlar görüşürüz.